Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayramınız mübarek olsun. Ne var ne yok? Geldi mi hastamız?
Tamam hocam.
Onu biz takip edelim bundan sonra inşallah.
Tamam hocam. Pansuman falan olursa onları da
Ben hocamı ararım. Tamam, biz gerekeni yaparız.
Türkiye'nin e, ve Türk hekimliğinin tıp dünyasının e, son dönemde kat etmiş olduğu yollardan dolayı biliyorsunuz yüz naklini gerçekleştiren Akdeniz Üniversitesi hocalarımız bizim bir İnegöl'lü hemşerimize de bu nakli uyguladılar. Recep kardeşimize, Recep Sert kardeşimize. Hocamız sağ olsunlar bayramda Recep'in hastalık durumunun iyileşmesinden dolayı, çok iyi gördüğünden dolayı ailesinin yanına gönderdi. Biz de ziyaret ettik. Çünkü başhekim muavinimizle beraber, Hayrettin Göçmen hocamız, uzman hocamızla beraber olur ha bir aksilik olur, bir şey olur. Bir an önce müdahil olalım ve tedbirler konusunda da hastanemizde hazırlıklı olsun İnegöl Devlet Hastanemiz diye. Hocam geldi. Bu konuda kendi iletişim bilgilerini de verdi Recep kardeşimizin babasına. İnşallah biz sağ salim hastaneye buradan nakli konusunda da kendisine gereken desteği zaten vereceğiz. Biz hasta olması olmamasını da diliyoruz. İnşallah buradan da sağ salim hastaneye gider. Moral durumu çok iyi. Kendisinin moral durumu çok iyi. Ailesinin de moral durumu çok iyi. Ee, hocalarımızın vermiş olduğu destekten dolayı da çok müteşekkirler. Hükümetimizin vermiş olduğu destekten dolayı da çok müteşekkirler. Ben de bu müteşekkirliklerini duymaktan dolayı çok memnun oldum. İnşallah e, bayram izni gibi diyelim, e, bir an önce sağ salimen de hastaneye tekrar kavuşur ve tedavi süreci devam eder. E, başarılı bir operasyon. E, kendisinin dinamik olması ve kendisini çok iyi hissetmesi bizi ayrıca memnun etti. E, Recep kardeşimizle ilgili bu üç günlük, dört günlük ziyaretinde İnegöl Devlet Hastanemiz tüm imkanlarıyla e, desteği verecek. E, uzman doktor, e, başhekim yardımcımız Hayrettin Göçmen ve hastane ekibimizle beraber. Ben önce Recep'e geçmiş olsun diyorum, ailesine de geçmiş olsun diyorum ve kendilerine de bayramını kutladık.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah sağ salimen de şifalı bir şekilde de yerine döner.
Mutluyuz, sevinçliyiz.
Evet.
Sayın Vekilimiz geldi, ziyaret etti. Hem çocuğumuzu hem bizi bayram dolayısıyla. Vekilimize de teşekkür ediyorum. De, ayrıyeten devletimize de teşekkür ediyorum. Hani bunlar devlet gücüyle yapılan bir şey.
Evet.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Recep kaç gün kalacak burada?
Allah birkaç gün kalacak. E biz oradayken alıştık yani. Biz oradayken görmüştük. Biz burada değil ki.
Morali çok iyi, morali çok iyi.
Morali iyi, bizim moralimiz iyi.
Bir ihtiyacınız olursa bizi aramaktan çekinmeyin. Hiçbir zaman. Benim numaram da var. Hocamın numarası var. yirmi dört saat. Tamam. Allah şifa versin. Kolay gelsin. Hayırlı bayramlar.